Herkese merhabalar arkadaşlar. Sizlerle birlikte ekşi yiyeceğiz. 4 tane ekşi var. Bir tane de bundan var. Başlıyoruz. Başladık bile. Evet, bir tane yiyorum. Hemen bakalım. Ekşi yiyince benim nasıl oluyor? Bunu merak ediyorum. Açamıyorum. Açıp geliyorum. Arkadaşlar kırılmış ama yiyorum. Dudaklarım ya da. Çok güzel. Arada çiğneyemiyorum. Çiğnedim. <laughs> Çıkarttım arkadaşlar. Çok kötüydü. <laughs> Ağzımda bu tadı kaldı. Bu ne? Arkadaşlar ağzım boyanmış. Gördünüz mü boyanmış? Jingle'dan jingle'dan jingle do mi? Açıyorum. Arkadaşlar bir dakika. Ya bunun tadı çok güzel. Bu da bu da bu. Evet. Mektubum. Okuyayım. Ama neyle okuyacağım göremiyorum. 1997, 1997'ymiş. 1997. Mınıkım. Durun. Neyse sonra okuruz. Hazır mısınız? 3, 2, 1. Çiğneyemiyorum. Bunları kapatıp geliyorum. Geldim. Telefonu toplayalım. Gel. Oy. Nasıl? Şurası, burası benim masam. Burası Hasan'ın masası. Bak. 12 tane kırmızı kalem aldık. İnce ama şöyle yani.
Ben akılda kullanıyorum. Çakma var. Dolma sebebi gideceğim. Normal benim bütün tüyleri var. Bu kadar da. İsterseniz yarın uzun bir video çekebilirim. Çünkü yarın tatil olduğu için. O zaman görüşürüz. Bay bay. Abone ol. Like atmayı unutmayın. Hala abone değilseniz ama hala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.